Gaziantep'in zengin kültürel mirasının en değerli unsurlarından biri olan Antep işi nakışı, hem zarafeti hem de ince zanaatkarlığı ile öne çıkıyor. Antik Antep işi beyaz ve krem rengi kumaşlar üzerine beyaz, sarı ve krem tonlarında ipek ve koton ipliklerle yapılan ustalık gerektiren bir nakış tekniğidir. Her bir işleme el emeğiyle kumaşı adeta bir sanat eserine dönüştürürken ayrıntılarındaki zarafet göz kamaştırıyor. Antep işinin günümüzde sadece ev dekorasyonunda değil, moda dünyasında da yaygın olarak kullanılması bu zanaata olan ilgiyi daha da arttırıyor. Özellikle son yıllarda hem yerli hem de yabancı turistler arasında büyük ilgi gören bu sanatsal nakışlar, Gaziantep'in kültürel kimliğini yansıtan bir değer olarak yaşamaya ve büyümeye devam ediyor.
Gaziantep'te el işçiliğimiz bizim çok önemlidir. Her kızın çeyizinde bulunması gerektiği gibi e, zorlu süreçlerden geçen bir iştir. E, Antep işimiz ilk önce teli çekilen kumaşlar üzerine veya teli çekilemeyen Mongol kumaş, ipek kumaşlar üzerine tel çekme yöntemiyle yapılarak yapılan bir işlemdir. Tel çekmeden sonra halk dilinde aslında dolama ama e, yabancı şehirlerde veya burada bilinmeyen şehirler arasında da sarma tekniği yapılarak ilk önce dolama tekniği yapılır. Yine ipek ipliklerle. Daha sonra da gülleme e, ve modelleme kısmına geçilir. E, her modelin kendine has bir özelliği vardır. E, bazıları şapkalı kız, e, şöyle göstereyim, mısır püskülü. E, herkesin zevkine hitap eden veya mobilyasına hitap eden türde e, çalışmalar yapıyoruz.
Peki rağbet oluyor mu?
Çok fazla rağbetimiz var. Hatta şöyle söyleyeyim, biz bazen siparişlere bile yetişemeyebiliyoruz. Çünkü hani e, yapım aşaması çok zor. Dört tane kadın elinden geçen ve aylar süren işçiliktir. Bir takımımız, yani bir beş parça oda takımımız ortalama bir sene kadar sürüyor. Ve bazen e, tek elden çıkmasını istiyorlar. O zaman da yaklaşık bir buçuk seneye yakın bir süre sürüyor ürünlerde.